Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel hakkında heyecan verici haberlerim var, o yüzden bizi takip etmeye devam edin. Ancak başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve zil simgesine basmayı unutmayın. Gelelim işin heyecanlı kısmına. Nana Stambolishvili ve Barış Baktaş dün gece büyük bir açıklama yaptı, harika bir haberi birlikte paylaştılar. Merak mı ediyorsunuz? Barış Baktaş da Yağmur Yüksel'le ilgili can alıcı soruya değindi. Keşfetmeden önce Barış ve Nana'nın geçtiğimiz günlerde bir etkinlikte birlikte görüntülenmesi büyük bir sürpriz projenin de yolda olduğunu işaret ediyor. 2 Türk yıldızı arasındaki kimya gerçekten büyüleyici. Barış Baktaş, Yağmur Yüksel'in etkinlikte yer almamasına ışık tutarak kendisinin de bu etkinlikte yer aldığını açıkladı. Farklı bir etkinliğe katılacak. Ancak hayranlara bir sonraki etkinlikte kendilerini bir arada görebileceklerinin güvencesini verdi. Heyecan verici, değil mi? Gelecek etkinlikte dinamik ikili Barış ve Yağmur'a tanık olmak için sabırsızlanıyor musunuz? Aşağıdaki yorumlarda düşüncelerinizi bilin. Daha fazla güncelleme için bizi takip etmeye devam edin ve bir dahaki sefere kadar kendinize iyi bakın.